Arel şuraya bak. Arabaların arasında ne var anneciğim? Stitch var. Stitch'e bak anneciğim. Görüyor musun? Biz biraz önce marketten stikli kalem aldık ya. Kesin o yüzden bu peşimize takıldı anneciğim ya. Bak şurada.
Aa.
Gördün mü?
Yok bir kamera aldık ya.
Dur. Acaba onu almadık diye mi o zaman bu peşimize takıldı Arel? Ne dersin anneciğim? Bu Stitch bize kendi kalemliğini almadık diye mi peşimize takıldı? Yürü Arel yürü gidelim bakalım.
Sana bir şey sorayım mı anne?
Söyle anneciğim söyle.
Örümcek adamı çağıralım mı?
Ve örümcek adamı mı çağıralım? Anneciğim bence biz şu Stitch'ten kurtulalım. Şuna bak nasıl da dans ediyor.
Aa,
Arel geldi yanında. Gel gel.
bizim marketi.
Evet çabuk gel buraya. Gel gel.
Oraya gönderelim mi onu gizlice?
Nereye?
Oraya.
Ne var ki orada?
Aa, hadi bakalım.
Anneciğim gidemem oraya ya. Stitch peşimizde. Bak şimdi de bankların üstüne çıktı anneciğim ya. Şu yaramaz Stitch'in yaptığına bak, gel buraya gel.
Gel. Gel.
Baksana şurada. Anneciğim gel.
Bakalım oraya.
Hayır gitme Kara Arel gel buraya. Kaçmamız lazım. Bu Stitch kesin bizi.
Ama
Kara Arel bu Stitch bizi takip ediyor. Gel anneciğim gel. Çabuk çık, izimizi kaybettirelim şuna.
ya.
Anneciğim geliyor bu Stitch ya. Anneciğim şuna bak ya. Ay bak bunun üstüne çıktı şimdi de. Şunun yaptıklarına da bakın arkadaşlar. Ay buraya da kedi gelmiş. Çekil kedi çekil, Stitch senin de yanına gelir şimdi. Şuna bakın. Ne kadar yaklaştı. Anneciğim gördü bak, kediyi gördü Stitch, görüyor musun? Bak bak nasıl bakıyor ona.
Sana anne o onu sığmaya gidiyor.
Efendim anneciğim. Anneciğim baksana Stitch'e. Aa Stitch kedinin peşinden gidiyor Arel ya. Şuna bak, kokluyor onu. Görüyor musun anneciğim?
Kediyi sığmaya.
Bence kedi onu tırmalar ama Stitch nasıl da seviyor onu anneciğim. Şuna bak, bakıyor ona, dans falan ediyor ya. Yürü yürü, hazır bu ona dalmışken biz gidelim anneciğim gel. Gel gel, fark etmeden gidelim. O fark etti ya, geliyor bu da anneciğim ya. Arel yanında, koş koş. Arel o da senin arkandan geliyor. Anneciğim dikkat et, dur dur. Bekle beni bekle. Uzaklaştık galiba, bekle anneciğim. Bekle Arel, dur dur dur. Şimdi araba gelecek anneciğim. Stick'ten kaçalım derken arabaya yakalanacağız bu sefer de. Gel bakayım bir. Şuralarda mı? Yok yok, gözükür bir yerde yok anneciğim. Bekle beni bekle. Arel sakın yola çıkma anneciğim. Sakın yola çıkma. Bence o kesin o kalemliği almadık ya biz, stikli kalemliği. O yüzden takıldı peşimize değil mi Arel bu?
Aa, geldik.
Bence o yüzden takıldı.
Gel.
Dükkanı tamir olduğu için sinirlenmişti.
Dur. Bakayım bir. Yok gözükmüyor anneciğim. Galiba izimizi kaybettirdik. Gel çabuk şöyle karşıya geç. Yürü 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 anneciğim yürü. Ortalıkta gözükmezken kaçalım hemen buradan ya. Dur bir daha bakacağım geliyor mu? Sen kaldırıma bir çık. Kaldırıma çık anneciğim, kaldırıma çık. Çık kaldırıma.
Anne tane sana.
Bakayım bir gözükür de var mı? Hayır yürü yürü. Bak Stitch takip ediyor zaten. Bakayım bir. <gasps> Gelmiş yine anneciğim ya. Şuna bak ya. Dişleri de ne korkunç ya. Koş çabuk koş Arel koş ya. Bu bizim peşimizden gelip duruyor devamlı ya. Biz nasıl izimizi kaybettireceğiz buna? Dur bir daha bakayım.
Aa, yok.
Dur bakayım bir daha bakayım bir. Yok yine yok oldu. Anneciğim bir kayboluyor bir geri çıkıyor ya. Dur bakalım bir. Şuralarda var mı bir bakalım. <gasps> Anneciğim karşımızda çıktı şimdi de.
Uh-oh.
Şuna bak. Arel bekle, yanından nasıl geçeceksin? Arel, Arel dur dur. Anneciğim şuna bak, yolun ortasında duruyor bu Stitch ya. Anneciğim nasıl kaçacağız biz bundan? Gidiyoruz gidiyoruz peşimizden geliyor. Ay tipi de ne kadar da çirkin, kulaklarına falan bakın şunun, kocaman kocaman. Bir de en sevdiğim renk pembe ama dişleri çok korkunç anneciğim bunun ya. Biz nasıl kurtulacağız bundan Arel? Biz gidiyoruz bu geliyor ya. Şuna bakın. Bir de dans falan ediyor. Yürü anneciğim yürü. Yürü hadi yürü Arel, şunun yanında durup durma.
Ben bayıldım.
Ne bayılması ya, sakın bayılma. Yorgunluktan bayılacak çocuğum neredeyse. Hadi gel anneciğim, bir an önce eve gitmemiz lazım. Dayan Arel dayan lütfen, baksana şu Stitch yolun ortasında duruyor anneciğim. Hadi gel buraya. Ay çocuğum yorgunluktan perişan oldu. Stick'ten kaçacağız diye dünya kadar yol yürüdük ya. Anneciğim hadi ayıl kendine gel. Hadi anneciğim gel bak ayıl, ben sana eve gidince cips veririm. Yeter ki şu Stick'ten kurtulalım anneciğim ya.
Bayıldım ben.
Bayılma diyorum sana, kalk. Kalk. Anneciğim dur, kendine geldi nihayet, bu sefer de hızlı hızlı yürüyor ya. Ay bak bak yaptığı yaramazlıklara bak. Ben bir an önce eve gitmeye çalışıyorum Stick'ten kurtulmak için. Nereye gitti bu yaramaz ya? Bak yine geldi. Bu bir görünmez olup bir yeri ortaya çıkıyor galiba Arel'cim ya. Anneciğim ya ben ne diyorum, sen ne yapıyorsun ya? Yolun ortasında Stitch bizi takip edip duruyor. Sen buralarda şeylerin de üstüne tırmanıyorsun. Anneciğim gitmemiz lazım diyorum. Niye dinlemiyorsun beni ya? Hadi anneciğim hadi lütfen, çok az yolumuz kaldı. Bir an önce gidelim. Kurtulalım şu Stick'ten Arel, bir dinle beni ya. Hiç dinlemiyor bu çocuk beni. Şu Stitch de sinir bozucu, yolun ortasında dans ediyor. Nereye de gitsek peşimizde. Ya arkamızdan geliyor ya karşımıza çıkıyor. Yürü anneciğim hadi yürü, bittiyse oyunun artık gidelim bir an önce de izimizi kaybettirelim şuna. Hadi anneciğim hadi gel, bak ben sana eve gidince sürpriz vereceğim, tamam mı? Yeter ki şu Stick'ten kurtulalım anneciğim, hadi gel. Hadi koş. Dur bakayım bir araba falan gidiyor. Koş anneciğim koş koş. Heh. Ay arkadaşlar galiba kurtulduk. Dur bir daha bakacağım bakayım arkamızda var mı Stitch? Gözükürde yok.
Evet, gözükür de yok arkadaşlar. Anneciğim ne yapıyorsun? Bak yine nereye çıkmış. Ben siteye bakarken bu da buraya çıkmış yine. Neyse arkadaşlar, ben şu Arel'i bir an önce eve götüreyim de Stitch bizi daha fazla bulamasın. Kaybolalım bir an önce. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Siz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Herkese selam arkadaşlar. Arel bugün dinozor müzesine gitti ve Karan bunu duyunca çok üzüldü. Ben de gittim ona bu kocaman dinozoru aldım ki üzülmesin, mutlu olsun diye. Gidelim verelim bunu şimdi Karan'a da mutlu olsun bakalım. Çok üzülmüştü Arel gitti o gidemedi diye. Karan anneciğim ne yapıyorsun? Bak ben sana ne aldım Karan? Ben dinozor aldım sana. Güzel mi anneciğim? Bak ne kadar güzel bir dinozor aldım sana, gördün mü? Arel Dinozor Müzesi'ne gitti, sen gidemedin diye üzülmüştün ya anneciğim. Ben de sana gittim oyuncak dinozor aldım anne mutlu ol diye, sevindin mi? Evet, kocaman bir dinozor oldum, gördün mü? Beğendin mi anneciğim dinozorumuzu? Baksana, bu galiba pilli Karancığım, çünkü burada düğmesi falan var anneciğim. Ama bunun pili bitmiş galiba, yani daha pil takılmamış galiba. Şimdi baban gelince biz buna pil taktırırız. Bu çalışıyor. Baksanıza arkadaşlar, böyle kuyruğu oynuyor, ayakları oynuyor. Ağzına bakın nasıl açılıp kapanıyor, görüyor musunuz? Kocaman bir ağzı var. Bu çok güzel hareket eden bir dinozor bence. Baksana ellerine falan. Vay canına, evet öyle sesler çıkartacak Karancığım. Beğendin mi anneciğim? Çok güzel değil mi? Evet, evet aynen öyle. Şuna bakın ne kadar da korkunç gözüküyor ağzı falan arkadaşlar. Ama Arel ve Karan dinozorları çok sevdikleri için. Arel ve Karan dinozorları çok sevdikleri için onlara bunu aldım. Eminim Arel de gelince çok beğenecek. Arel'le de paylaşalım, tamam mı anneciğim Arel gelince? Evet, gözleri de kocaman. Sen şimdi bununla oyna bakalım. Ben içeriye gidiyorum anneciğim, tamam mı? Hadi bakalım sen de keşfet nasıl yürüyormuş, neler yapıyormuş, ses çıkartıyor muymuş. Sen onlara bak anneciğim. Ben de pil bulabilirsem pil getireyim, tamam mı? Evet öyle dinozor oldu çocuk. Dinozoru bir gördü, dinozora dönüştü arkadaşlar. Şuna bakın ya. Ay bu Karan yine niye bağırınıp duruyor ya? Ne oldu anneciğim, ne bağırıp duruyorsun Karan? Niye bağırıyorsun anne? Anneciğim bu ne? Bu ne? Yerde kocaman dinozor var Karan. Anneciğim gel böyle gel. Bu tarafa geç Karan. Bu dinozor da nereden çıktı? Anneciğim şuna bakın. Bu nasıl geldi gerçekten? Şuna bakın nasıl kafa atıyor.
Anneciğim o dinozordan mı geldi bu? Şuna bakın nasıl da koltuğu itmeye çalışıyor. Kafasını falan nasıl çarpıyor koltuğa. Anneciğim bu ne korkunç bir şey ya.
Oraya çarpıyor.
Evet aynen öyle çarpıyor anneciğim. Koltuğu itmeye çalışıyor resmen. Şuna bakın arkadaşlar. Ay ne kadar da korkunç. Ne yapıyorsun ya?
Anne bak, bak.
Anne şuna bak anneciğim şuna. Ne kadar büyük Karan bu ne yapıyor böyle anneciğim ya koltuğumuza. Koltuğu parçalayacak arkadaşlar. Şunun yaptığına bir bakın. Bu ne anneciğim ya, bu nasıl girdi bu eve?
Anne koyuna bak.
Evet anneciğim kocaman kuyruğu da. Bu kafası da acımıyor galiba Karan. Şunun yaptıklarına bir bak anneciğim. Şu dinozordan dolayı oldu galiba. Karan dur dur kolumu bırak anneciğim.
Yastığımı da kırıyor. Benim yastığımı da kırıyor da.
Evet anneciğim şunun yaptığına bak. Bu nasıl girmiş evimize? Ay ne kadar da sinirli ya.
Bak, bakayım bir bak.
Dur dur Karan sen çok yaklaşma dinozora anneciğim.
Be.
Sen dinozora çok yaklaşma. Gel seni şöyle kenara alalım. Ay şuna bakın arkadaşlar. Bak bak bak. Geriye çekiliyor çekiliyor. Neler yapıyor. <gasps> Bu da ne böyle? Anneciğim bu nasıl girdi evimize ya? Yoksa bu dinozor sihirli miydi Karancığım ya? Bu dinozor sihirli olduğu için mi bu evimize kocaman dinozor? Anneciğim düşeceksin dur ne yapıyorsun Karan şaşırdın mı ya? Anneciğim dur zaten korktum. Evimizin orada ay nerelere geziyor şuna bakın. Koltuğun üstüne çıkıyor şimdi de. Anneciğim ya tabletini kıracak Karan. Tabletimizi kıracak anneciğim. Ay dur. Ay anneciğim gerçekten tabletimizi kıracak Karan, ne yapacağız anneciğim? Dur şunu almam lazım. Ay elimi falan ısırmaz umarım ya. Tabletimizi kıracak. Ay aldım. Gördünüz mü çocuklar, az daha tabletimizi kıracaktı.
Bana bak.
Al anneciğim tabletini sıkı tut. Şunun yaptığına bakın ya, koltuğun üstüne de çıktı. Ay anneciğim çok korkunç. Bu nereye gidiyor bu yine ya? Anneciğim bu gezmeye başladı evin içerisinde. Çok da sinirli, her yere kafa atıp duruyor ya. Ne yapıyorsun ya, delirdin mi dinozor? Anneciğim şuna bak şimdi şeye konsola tek kafa atıyor. Bu nereye gidiyor?
Anne.
Efendim anneciğim. Neredesin Karan? Dur bulamadım seni. Neredesin anneciğim?
Ne siyah bir dinozor.
Efendim? Neymiş?
Siyah.
Evet siyah bir dinozor. Anneciğim ya bu dinozor çok sinirli.
Ben de siyah dinozor.
Ay Karan televizyonumuza gidiyor. Bu televizyonu kıracak. Eyvah Karan televizyonumuza gitti anneciğim. Kıracak televizyonu bu ya. Ne yapacağız Karan? Bir şey yapmamız lazım.
Siyah dinozora bakayım mı?
Anneciğim baksana görmüyor musun işte orada nasıl kafa atıyor Karan, kıracak televizyonumuzu. Anneciğim dur dur, benim aklıma bir fikir geldi Karan. Bu böyle olmaz anneciğim. Ver şu dinozoru bana. Benim bu dinozoru geri götürmem lazım. Kesin bu dinozor geldi diye bu geldi. Dur dur dur. Gel gel birlikte götürelim bari. Şuna bakın arkada. Ay bu da geçecek kapıdan Karan. Dur anneciğim dur. Birazcık bekle. Bunun şu tarafa gitmesini bekleyelim. Sıkı tut dinozoru tamam mı? Düşürme sakın. Baksana bu da kapının önünde. Ha geçiyor şöyle. Nereye gidiyor bu ya? Balkona bakacak galiba Karan. Bakayım bir. Evet evet balkona bakıyor. Anneciğim o balkona bakarken gel çabuk çıkalım biz şuradan bir.
Dur dur dur. Anneciğim çok yavaş olalım, tamam mı? Sert atarsak belki canı acır ve bize saldırır. Yavaşça yere koy, tamam mı Karan? Yavaşça yere koy anneciğim. Yavaşça yere koy ve kapıyı kapatalım. Yavaş yavaş dikkat et. Hadi koy. Koy kapatalım. Buraya koy buraya. Buraya koy kapatalım anneciğim gel. Gel hadi gel koy bir an önce şunu, televizyonumuzu kıracak gel. Gel bakalım gitmiş mi bakacağız şimdi. Dinozorumuzu buraya koyduk. Bakalım gerçek dinozor gitti mi? Dur annem eline dikkat et. Gel bakalım bir en son balkona bakmaya çalışıyordu dinozor. Şuralara bir bakayım, buralarda mı? Buralarda gözükmüyor anneciğim. Bakayım. Bakıyor mu? Dur bakayım bir. Yok anneciğim gitmiş galiba. Ay çok da korkuyorum. Karan yavaş yavaş çıkalım dur. Bakayım bir şöyle. Yok anneciğim bu tarafta. Bu tarafta da yok. Bakayım bir aşağıya mı düştü? Yok arkadaşlar aşağıya da düşmemiş. Anneciğim o dinozoru atınca öbürü de gitti. Gerçek dinozor da gitti galiba. Gördün mü? Kurtulduk dinozordan. Başka yerlerde yok değil mi? Şöyle bir bakalım. Yok anneciğim yok. Hiçbir yerde yok. Yok yok gel buraya gel, bir daha açmam ben kapıyı. Ya yine gelirse o gerçek dinozor. Boş ver anneciğim o orada kalsın. Belki kendisi alır geri götürür dinozorunu ya. Nereden aldım ben o dinozoru? Ben sen sevin diye almıştım. Evimizin ortasında kocaman dinozor çıktı. Bakayım bir kırmış mı? Yok yok neyse kırılmamış anneciğim ya. Bir de şuralara bakalım bir. Şuralara bakalım, buralara zarar vermiş mi? Bak bak burayı ıslatmış Karan, görüyor musun? Kafa attı ya anneciğim. Ay orayı mı kırmış? Evet televizyon ünitemizi kırmış ya. Görüyor musunuz şu yaramaz dinozorun yaptığını? Televizyon ünitemizi kırmış ama başka bir yere zarar vermemiş arkadaşlar. Evet anneciğim kırmış oraları hep ya. Neyse ucuz atlattık anneciğim, gitti nihayet. Arkadaşlar biz dinozordan kurtulduk. Bir dakika anneciğim, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Ay Karan'ın da benim de canımız çok sıkıldı. Gideyim Karan'ı alayım. Bak bağırıyor zaten. Karan'ı alayım da onu parka götüreyim bari biraz. Karan! Bu ne hal anneciğim?
Ben dağıtmadım ki.
Kim dağıttı anneciğim buraların haline böyle? Şuna bakın çocuklar. Karan bütün oyuncaklarını dağıtmış.
Hayır ben dağıtmadım.
Kim dağıttı anneciğim peki? Venom mu dağıttı? Sonic mi dağıttı? Niloya mı dağıttı? Kim dağıttı? Sen çok numaracısın Karan, şuna bakın.
Hayır bu dağıttı bu.
Hadi oradan, yastıklar bir yerde, oyuncaklar bir yerde. Şuna bakın. Furby tarak bile var burada. Tabletleri yerde. Anneciğim tabletini niye yere attın ya? Şuna bakın, tableti yere atmış, kırılmamış neyse ki.
Ay tontu. Orada tontum da var.
O oyuncak, hadi gerçek tabletini niye attın anneciğim? Ya kırılsaydı bu tabletin? Ay ne kadar yaramazsın Karancığım ya. Her yeri birbirine katmışsın anneciğim. Niye bu kadar çok dağıttın?
Hayır bu dağıttı bu.
Kağıtları falan da getirmiş. Bu kağıtları nereden buldun getirdin? Karan pembe pembe kağıtları. Nereden getirdin anneciğim onları?
Babam bana
Baban sana verdi, sen de onların hepsini alıp buraya mı getirdin anneciğim? Ah siz ikiniz çok yaramazsınız ya. Ama bu böyle olmaz Karancığım. Bu kadar çok dağıtamazsın. Hemen buraları topla çabuk.
Uh-oh.
Hala atıyor, şuna bakın. Anneciğim atmasana. Karan bak sana ceza vereyim. Aa kıracak oyuncakları, şuna bakın. Anneciğim ne yapıyorsun ya? Delirdin mi Karan? Kırılır anneciğim, atma. Ay Karan diyorum, bak şimdi ben sana ceza vereceğim. Karan şimdi sana ceza vereceğim, görürsün sen gününü. Şuna bakın ya, nasıl fırlatıp durdu. Kırdım bütün oyuncakları anneciğim, ne yapıyorsun sen ya? Şimdi ben sana ceza vereceğim. Dur bakayım orada. Çık koltuğa çabuk, ceza düşüneceğim sana. Çabuk koltuğa çık, ceza düşüneceğim sana. Buraları topluyor musun, toplamıyor musun Karan? Toplayacak mısın bu oyuncakları? Toplayacak mısın? Söyle çabuk. Topla çabuk bütün oyuncakları. Şuna bakın, patatesler bile burada ya. Patatesleri bile getirmiş buraya. Efendim Karan. Anneciğim ya şu an konumuz o değil. Ben sana buraları topla diyorum. Şuna bakın. Atma. Ay çok yaramazlık yapıyorsun Karan. Sakın atma. Kırılır anneciğim, kırılır. Bak oyuncaklarınız kırılır. Bir daha oynayamazsınız sonra. Anneciğim niye atıp duruyorsun ya? Ay çocuk delirdi resmen. Anneciğim bir sakin ol. Karan ben sana şimdi yapacağım cezayı biliyorum. Gel çabuk buraya. Çabuk buraya gel. Bu kapıyı kapatayım da çıkamaz sen buradan. Dur. Bekle burada. Çıkamayacaksın buradan. Bekle dedim sana. Hah, burayı kilitleyeyim, çıkama. Hayır. Buradan dışarıya çıkamazsın. Çıkarsan <laughs> kaçarsın. Anneciğim cezalısın Karan. Buraları böyle darmadağın etmişsin, toplamıyorsun da. Şimdi sana ceza vereceğim Karancığım. Karan beni dinler misin? Bak bak nasıl kapıyı açmaya çalışıyor çocuklar. Şunun yaptığı yaramazlıklara da bakın. Hem ortalığı darmaduman etmiş hem de buraları bırakıp içeriye kaçmaya çalışıyor. Gel çabuk buraya. Sana ceza düşüneceğim. Çabuk geç buraya. Çabuk ceza düşüneceğim sana. Heh, çok güzel oldu, oraya çıktın. Şimdi seni balkona kilitleyeceğim. Sen görürsün gününü. Bekle. Şimdi seni balkona kilitleyeceğim. Orada kal, çıkma, tamam mı Karan?
Uh-oh.
Sen görürsün. Çıkma. Balkonda kalacaksın. Çıkmak yok. Bekle burada. Dur diyorum sana. Hayır, çıkmak yok. Çıkmak yok. Orada kalacaksın. Madem dağıttın ortalığı toplamıyorsun da, bir de gülüyor hala ya. Madem dağıttın ortalığı toplamıyorsun da o zaman burada kalacaksın. Geç çabuk otur oraya. Çabuk geç. Çabuk geç otur oraya. Evet, orada oturacaksın. Balkonda oturacaksın. Ortalığı ya toplayacaksın ya da burada kilitli kalacaksın Karancığım. Hangisi? O zaman kilitli kalacaksın burada. Kal burada Karan. Şimdi Karan'ı balkona kilitliyorum arkadaşlar. Kilitledim Karan'ı işte. Yaramaz Karan. Kal orada da aklın başına gelsin, tamam mı? Bir daha da ortalığı dağıtma. Ne var?
Gördüm biberleri. Sen dizdin değil mi onları? Bu biberleri de Karan dizmişti arkadaşlar. Ama onu başka zaman anlatırım. Çünkü şu an Karan yaramazlık yaptığı için. Bakın balkonda böyle kilitli kaldı. Buraları darmaduman ettiği için Karan'ı balkona kilitledim. Bakın buradan göstereceğim size. Orada aşağıda gördünüz mü? Orada duruyor. Şimdi kalsın birazcık orada da aklı başına gelsin. Hem ortalığı dağıtmış hem de oyuncakları atıyordu arkadaşlar. Gördünüz değil mi bana nasıl fırlattı oyuncakları yaramaz Karan? Şimdi birazcık balkonda kalsın da aklı başına gelsin bakalım yaramaz Karan'ın. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Siz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben Karan'ı tabii ki yalnız bırakmayacağım. Şimdi hemen onun kapısını açıyorum. Hoşçakalın. Ay Karan gerçekten mi ağlıyor? Yoksa gerçekten mi ağlıyorsun? Bakayım bir.
Uh-oh.
Şaka yaptım anneciğim. Gel çabuk gel, açalım kapıyı hadi gel. Tabii ki seni orada bırakmayacağım anneciğim. Gel buraya. Gel çabuk buraya. Oradan değil. Bak nereye gidiyor yaramaz Karan ya. Dur açalım kapımızı. Ay. Gel çabuk buraya gel. Çabuk gel. Tabii ki şaka yaptık arkadaşlar. Karan'ın balkonuna kilitli bırakacak halimiz yoktu. Burası yüksek. Aşağı düşme tehlikesi var. Karan oyun olsun diye dağıtmıştı ortalığı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.